Ayet meali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadakalarınızı açıktan verirseniz güzeldir. Şayet gizler de öyle verirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Bu sizin günahlarınızın bir kısmına kefaret olur. Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Bakara suresi iki yüz yetmiş bir. Hadis meali. Kıyamet günü günahı en çok olan kimse kendisini ilgilendirmeyen konularda en çok konuşandır. Cami-ü Sagir No sekiz yüz yedi. Nurdan katreler. Bu ebedi sahavet, tükenmez servet, ebedi bir ziyafetgahı ister ve devam ile muhtaçların da devamı vücudunu iktiza eder. Mesnevi Nuriye sayfa otuz beş.